Arkadaşlar herkese selam, ben Mert. Ne umdum ne buldum serisinin ikincisini çekiyorum. Çünkü çok tuttu, çok da beğendiniz. Çok da güzel yorumlar aldım, çok kötü de yorumlar aldım. Ortasında bir halde buluştuk. Şimdi arkadaşlar umduğum şey şuydu. Bir kere öncelikle herkes gibi söylüyorum. Herkes düşünmüştür. Böyle üst segment bir arabaya binebilmek. Ama maalesef bu benim için geçerli olmadı. Fiat Punto aldım. Ama şöyle bir kıyaslama yapacak olursak Türkiye'de iki bin on beşte ehliyet aldım. Bir kere bile direksiyon başına oturmadım. Buraya geldim iki bin yirmi birde. iki bin yirmi ikiye girmeden araba sahibi olmuştum. Yani ki şöyle bir durum olmuştu hatta. Ehliyetimi daha almadan arabayı almıştım. Arkadaşım kullanıyordu bizim adımıza. İşe gidip geliyorduk arabayla. Yani aradaki farkı artık siz dengeleyin. Tabii ki de üst segment bir araba değil ama sonuçta bir araba. iki bin on beşte Türkiye'de ehliyet aldığımda üst segment bir araba mı almaya bekledim? Hayır. Yani sadece alamadım. İmkanlar olmadı. Çalıştık ama başaramadık vesaire. Yani alım gücü bakımından evet okey. Yani bu araba konusunda umduğum şey yüzde yüz tutmasa da bence üst segment araba biraz böyle lükse kaçıyor. Sonuçta ihtiyaç, araba bir ihtiyaçsa yüzde otuzu falan, yüzde kırkı diyelim. Yok, yüzde altmış beş diyelim, anlaşalım. Ortada el sıkışalım. yüzde altmış beş umduğum şeyi buldum diyebiliriz yani. Ee, çünkü ihtiyacımı karşılıyor ve araba gerçekten bir ihtiyaç Almanya'da. Çünkü yani burada sandığınız gibi değil. Mesela umduğum şeylerden bir tanesi her şeyin burada dakik olduğunu düşünmemdi. Arkadaşlar birçok Almanya ile ilgilenen birçok arkadaşımız biliyordur ki burada veya burada yaşayan arkadaşlarımız biliyordur ki Almanya trenleri hiçbir zaman zamanında gelmez. Ya geç gelir ya hiç gelmez. <laughs> Yani o yüzden Almanya'da maalesef hani tren bir sefalet ve çoğunlukla insanlar çoğunlukla trenleri kullanıyorlar. Tramvay ve otobüsler için aynı şeyleri söyleyemem. Tramvay ve otobüsler zamanında gelir. Onlarda sekme olmaz. Türkiye'de de gerçi tramvay ve otobüslerde sekme olmuyor. Trenlerde de hatta sekme olmuyor diye biliyorum ben. En azından bu kadar fazla olmuyor. Burada gerçekten dalga konusu falan yani trenlerin geç gelmesi veya gelmemesi. Şöyle bir krik var arkadaşlar. Treniniz gelmezse veya çok geç gelirse gittiğiniz yere ulaşamadığınızı belirten ve ücret talebinizi geri iade edecek bir mektup yazdığınızda paranızı iade ediyorlar. Bu Almanya ticket için geçerli olduğunu zannetmiyorum. Sadece özel bir bilet aldığınızda geçerli olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar umduğum şey biraz daha düşünmeden alışveriş yapabilmekti. Şimdi buraya gelmeden önce ben hep şöyle savunurdum. İşte birim olarak düşün abi, birim olarak düşün abi, birim olarak düşün abi. İşte birim olarak çok şanssız. Arkadaşlar ben burada bir kıyaslama yapmıyorum. Ama bu birim olayını size bir açıklık getireyim. Birim olarak bakamıyorsun.
Ya ben size açık konuşayım. Bu benim pintiliğimden midir ya da işte parasızlık, az parasız, az paramın olmasından mıdır bilmiyorum. Ben böyle dört beş euroluk çikolatalar alamıyorum. Yani birim olarak bakamıyorum abi. Ben beş euro bir çikolataya veremiyorum. Anladın mı? Yani açık konuşayım. Şu anda yedi euro bile benim için döner çok fazla. Yani ben geldiğimde beş elliye falan yiyebiliyordum. Şu anda yedi eurodan aşağı burada döner bulamıyorum ben. Bazı yerler sekiz euroya kadar veriyor. Maalesef ama maalesef gerçekten beni linçleyebilirsiniz ama birim olarak bakamıyorum arkadaşlar. Yani siz de geldiğinizde anlayacaksınız, birim olarak bakamayacaksınız. Arkadaşlar yani ben birçok insanın yaşadığı şeyi ben de yaşadım. Şimdi kafamızda bir Almanya var. Onu yaratıyoruz. Kendimiz düşünüyoruz. Bir yerden duyuyoruz vesaire. Öyle. Bir Almanya tasarlıyoruz kafamızın içerisinde. Ben de aynısını yaptığım için size söylüyorum. Buraya geldiğinizde bazı taşlar oturuyor. Bazı taşlar o kadar ayrı kalıyor. Abi yani Almanya bu mu ya falan diyorsun. Anladın mı? Yani bazı taşları böyle kafanda oturtuyorsun. Tamam diyorsun. Bu düşündüğüm gibi, bu düşündüğüm gibi, bu düşündüğüm gibi. Ama bazı taşlar böyle şeyde kalıyor. Havada kalıyor. Yani bayağı havada kalıyor. Yani yer burasıysa benim umduğum şey burası yani. Böyle bir arada orantısızlık oluyor. Yani buraya sonradan gelen, gelmiş olan veya gelecek olan, bu videoyu izlemiş kim varsa lütfen hayal ettikleriyle karşılaştıkları bir mi değil mi lütfen yorumlarda paylaşın benimle. Ben bunları gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar umduğum şey, bu konuda ben zaten her zaman açık oldum. Yine açık oluyorum. Ben buradaki Türklerin bu denli sıkıntılı olacağını bilmiyordum. Yani herkes için demiyorum. Herkese aynı kefeye koymuyorum. İyi insanlar mutlaka vardır ama istisnalar kaideyi bozmuyor. Kime selam versem abi şu Türk bana şunu yaptı. Abi bu akrabam böyle yaptı. Abi şu şöyle yaptı. Abi bu böyle yaptı. Bilakis ben de aynı şekilde oldum. Birçok şey başıma geldi. İşte beni beş yüz euro bir ay boyunca çalıştıracak mı dersin? yedi, yedi euro saatlik ücret vermeye çalışan mı dersin? İşte sekiz euroya on iki kırkken çalıştırmaya, çalıştırmaya çalışanlar mı dersin? Yani bizim bölge, Türkiye, bu doğu kısmı, yani bu işte İranlı, Pakistanlı, böyle Ausländer, yani aşırı böyle o bölgelerden olan insanların işletmelerine girip çalışmaya çalıştığınızda sizi nasıl düdükleyebileceklerine bakıyorlar. Şimdi açık konuşayım, ben Almanya'yı seçerken abi ben Almanya'dayım, işte çok fazla Türk var. İster istemez birisini bulursun, hani tutunmak için bir çaba sarf ederler. Yani bir yardım ederler, bir şey uzatırlar.
Tutunursun. En azından hani dil bilmeden birilerinin yanına gidip yardım isteyebilirsin. Ben bu umutla geldim abi. Yalan yok. Almanya arasındaki hani en büyük etkenlerden bir tanesi. yüzde yüz bir etken değil bu. Ama en büyük etkenlerden bir tanesi abi dilin yok. Ne yaparsın? Almanya'da çok Türk var. Mutlaka birisi sana yardım eder ama yani sana bir tur binmeden yardım etmezler. Ya da sana bin, bineceği kadar sana yardım eder. Yani şöyle bir durum var. Ya eşek olursan semer vuran çok olur ya. Eşek olursan yardım eden çok olur. Ama eşek olmazsan, gözün açık olursa, kendini kullandırtmazsan, işte bazı şeylere hayır dersen bu sefer seninle ilişkisi bitiyor ve diyor ki hadi, hadi kardeşim eyvallah sen yoluna bak diyor. Ben sana diyor daha fazla binim, binemiyorum veya binemedim. O yüzden benim seninle diyor işim yok. Yani böyle bir durum oluyor ortada. Umduğum şey yani buradaki insanların biraz daha yardımsever olmasıydı. Maalesef ki öyle değil. Dediğim gibi herkesi aynı kefeye koymanın peşinde değilim. Herkesin ama herkes dürüst bir, bir şerefsiz değiliz yani, anladın mı? Yani herkesin bir Türk'ten veya böyle bir dışarıdan gelmiş bir tane adamdan mutlaka çekmiş bir hikayesi vardır. Varsa kısa bir hikayeniz yorumlarda paylaşın abi. Hepimiz görelim. Çünkü gerçekten istisnalar kaideyi bozmuyor. Herkes için bunu söyleyemem ama çoğunluk böyle. Seni bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Oradan kısıyor, buradan kısıyor. Kendi, kendi çapında işte devlet kesseydi böyle keserdi, şöyle ke- Yani o zaman her şey kuralına uygun yap, kuralına göre öde. Yani sen niye adamı kaçak çalıştırıp üzerine bir de eksik para veriyorsun? O cebe attığın paralar devlete geri mi vereceksin? Yok. Cebine atacaksın. Ya da işte neden böyle hiç yok parasına çalıştırmaya çalışıyorsun? Yani bu konuda çok fazla umduğum şeyleri bulamadım. Umduğum değil de karşılaştığım bir şey söylemek istiyorum. Sonradan gelenler, burada doğmuş büyümüş veya yirmi seneye aşmıştır burada bulunan insanlar. Sonradan gelenlere böyle biraz tepeden bak. Yani ya işte öyle mi? Ha, öyle mi dersiniz? İşte burası böyle değil. Yani bu sadece bana mı oldu bilmiyorum. Böyle konuşmalarında, bakışlarında böyle bir aşağılama seziyorum. Yani böyle tepeden bak. Ben buradayım. Almanca biliyorum. Bilmesem de yol yordan biliyorum. Ben yirmi yıldır buradayım. Ben buranın yerlisi oldum. Sen kimsin? Bu tarz böyle bir hava hissediyorum ben bazı insanların bakışlarında. Herkes için demiyorum. Herkesi tabii ki de kefeye koyamazsın ama yani gerçekten öyle. Ve umduğum şeyi bulamadığım konuda bir tane şu spontane buluşma olayları. Birçoğunuz bunu fark etmiştir veya biliyorsunuzdur. Burada spontane buluşmak küfür gibi bir şey geliyor insanlar. Türk de olsa, yabancı da olsa. Abi kimseyle spontane buluşamıyorsun. Herkes devlet dairesine bağlamış, anladın mı? Şu gün müsait misin kardeşim, buluşalım mı? Şu gün kahve içelim mi şu saatte? Yani şunu demiyorsun ya kanka ben geldim gel hadi.
tur atalım. Ya bu benim için de geçerli. Çünkü burada şöyle bir evrimleşme oluyor sanırım. Biz burada saatlik çalışıyoruz. İnsanlar saatlik çalışıyor ve şunu diyorlar. Abi ben saatlik çalışıyorum. Şu anda boş vaktimdeyim ve saatlerimi iyi değerlendirmem lazım. İyi dinlenmem lazım. İyice uyumam lazım. İyice yemem lazım. Fazla kendimi yormamam lazım. Bir sonraki saatlere kendimi alıştırabilmem lazım. Yani bu da vardı. Sonra umduğum bir şey vardı. Ya devlet yardım eder diyorsun, tamam mı? Ya devlet seni aç bırakmaz, açıkta bırakmaz diyorsun. Ama devletin de belli bir şartları var. Şimdi işsizlik parası vermesi için belli bir süre çalışman gerekiyor. Resmi yollardan geldiysen. Ondan sonra çalıştın diyelim, işsizlik parası alıyorsun. Almancan yeterli değil, seni kursa gönderiyor. Kursta gördüğümüz muameleleri, muamele, muameleyi ben size anlatayım. Ya bizi orada böyle bir şeye fokusluyorlar, anladın mı? İş bulun. Bana diyor ki kadın, Mert diyor, kurstan sonra staj yapacaksın diyor. Staj bulmazsan direkt iş bulursan diyor, o da olur diyor. Eğer bunları yapmazsan diyor, buraya bir, bir ay boyunca boşuna gidip gelirsen staj sürecin boyunca diyor. Kursa gidip gelir, gelirsen kendine iş bulamazsan staj işi, ben diyor sen B aynısı tamamlasan bile sana diyor sertifikanı veremem diyor. Bu bir kural. Bakın yani işe odaklı. Bulduğunuz işi diyor sonra devam ettirebileceğiniz bir iş olmalı diyor staj. Hem para almayacaksın hem de bir ay boyunca sekiz saat hafta günde çalışacaksın. Haftada kırk saat para almayacaksın. Ara, işsizlik kurumu sana ödemeye devam edecek o parayı. Sertifikanı alabilmen için. Sonra diyorlar ki eğer iş bulursanız diyorlar kursu bırakabilirsiniz. Anında siz sözleşmesini getirin ve anında gidin. Böyle bir muamele. Bizi sonra bir gün iş yani iş kura götürdüler. Orada bize iş nasıl bulunacağını öğrettiler. Bak. Orada bize nasıl iş bulunacağını sanki bilmiyoruz abi. Yani senin gösterdiğin bütün siteleri zaten biz biliyoruz ama tekrar gösterdiler. Sonra bir saat bize e, boş zaman verdiler. Bilgisayarlar koydular önümüze. İşte kendinize buradan iş bakın. Dokümanlarınızı bu çıktıdan alabilirsiniz. E, ne yapacağınızı planlayın. Çünkü kursunuzun, yani kursunuzun sonunuza gel- sonuna geliyoruz. Bir yol haritası çizmelisiniz. Yani adamlar sana işsizlik parası veriyor ama böyle gırtlağına yapışıyor. Yani hemen böyle sık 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 sık. Anladın mı? Hemen çık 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 çık. Hemen iş bul. Hemen iş bul, kaç git. Daha fazla benden para isteme. Ben seninle uğraşmak istemiyorum. Benden kurs da isteme. Git kendin işini kendin bul. Yani böyle seni böyle sıkıştırıyorlar böyle bir dar sokakta. Sağdan soldan yani baskılıyorlar seni. Yani şöyle olmuyor. Abi ben işsizim, yatayım evde.
Böyle osura osura affedersiniz yatamıyorsunuz yani. Umduğum şey daha bir hani böyle relax, daha bir şey. Ya tabii şimdi şunları diye olacak. Abi Türkiye'de o da yok. Arkadaşlar ben burada kıyaslama yapmıyorum. Bak tekrar söylüyorum. Ben burada Türkiye ile burası arasında bir kıyaslama yapmıyorum. Ben sadece buradaki fikirlerimi aktarıyorum. Orası daha iyiydi. Orada daha ucuzdu. Birim parasıydı. Şöyleydi. İşte orada işsizlik parası alıyorsun en azından böyle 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 böyle. Yani ben burada kıyaslama yapmıyorum. Buradaki sadece geleceğiniz zaman umduğunuz şeyleri böyle bulabilirsiniz diye bir içerik üretiyorum. Kendi düşüncelerimi aktarıyorum. Belki siz de yaşamışsınızdır, yaşayacaksınızdır vesaire. O yüzden lütfen bu açıdan dinlerseniz çok sevinirim. Bu arada buraya kadar dinlediysen, videomu beğendiysen like atabilirsin. Beğenmediysen dislike atabilirsin. Bir yorum atarsan, bir konun varsa konuşursak vesaire öyle yapabilirsin. Son olarak da buraya kadar izlediysen ve beğendiysen bir abone olursan çok sevinirim. Bir sonraki video ne olur ne olmaz bilmiyorum ama bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.